Ne hayaller kurmuştuk. Seni ilk o görecekti. Hiç aklımıza gelmeyenler başımıza geldi.
Özür dilemeni bekliyor. Dilemezsen konağa almayacakmış seni.
Herkese, her şeye inat, tek başıma dimdik ayakta çocuğumu büyüteceğim.
Aferin kızım.
Dikkat ettiniz mi? Gözleri, ağzı, burnu yani aynı ben. Bıçakladığı adam var ya, ölmüş. Yani sekiz değil on sekiz yıl yatması gerekse yatacak yani.
Hançer.
Hançer. Ah! Hançer!
Hançer.
Hançer!
Hançer.
Hançer!
Hançer.
Hançer! Hançer! Hemşire! Hemşire bakın buraya!
Ne oluyor? Beni neden getirdiler?
Masum olduğun anlaşıldı. Özgürsün artık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hançer sürekli bebeğiyle konuşuyor, ona sevdiği adamı yani babasını anlatıyor. Bebek Develioğlu hem çok sevimli hem de çok uslu. Anne olmak Hançer'e gerçekten çok yakıştı. Hançer ve bebeği için yorumlara binlerce kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Esma doğum sırasında Hançer'e yardım ederek hem onun hem de bebeğin hayatını kurtarmıştı. Derya hastaneye geldi ama gelmeden hemen önce Cemil neredeyse Hançer'e Esma ile ilgili gerçekleri söyleyecekti. Ancak Derya'nın gelişiyle Cemil şimdilik susmak zorunda kaldı. Derya hastanede Metin ile Mukadder'in Hançer'den özür dilemesini istediklerini söyledi. Metin'in bu isteğinin Hançer'in bebeğiyle birlikte çaresiz kalmasını ve Develioğlu ailesine boyun eğmesini sağlamak olduğunu da anlatacak. Ama Hançer güçlü bir kadın. Her şeye ve herkese rağmen ayakta duracağını, kimsenin yardımı olmadan da oğlunu büyütebileceğini söyledi. Metin ve Mukadder Hançer'in zorlanmasını istese de Berin çoktan Cihan'ın masumiyetini ispatladı bile. Cihan bir an önce hastaneye gelsin ve artık Hançer ile bebeğiyle mutlu olsun. Cihan'ın, psikopat Metin'in kurduğu bütün tuzakları bir bir bozmasını istiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğen tuşuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Derya explained to Cemil that Bilal had died, and because of that, it would be really difficult for Cihan to get out of prison. Unfortunately, Hançer overheard this conversation, and while holding her baby, she fainted. Thanks to Berin finding the video where Bilal accused Firat, it was finally proven that Cihan was innocent. Just when Hançer had lost all hope, the man she loved, Cihan, was going to visit her in the hospital. I have to say, I'm honestly excited to see the look on Metin's face when he finds out that Cihan has been released from prison. Metin was convinced that Cihan would spend at least eighteen years in prison, and he was trying to stop Hançer from returning to the mansion. Even Sinem talking to Mukadder to bring Hançer back to the mansion drove Metin crazy. Metin threatened Sinem again with mine and even demanded that she give birth to a baby boy. But no matter what Metin does, the truth is going to come out very soon, and Berin will return to the mansion. Yeah.